Sen bugün de patates ye.
Tabii şimdi koyacağım.
Ha, ben yemek istemiyorum zaten. Onun için keyfine bak.
Tamam. Aa, tamam. Belki biraz bir azıcık şehriye çorbası yaparım.
Hı. Ben yarın gitmeden uğrarım sana.
Aa, tabii.
Bir öperim yanaklarından.
Tabii evladım.
Hayırlı cumalar derim anacığıma.
Hayırlı cumalar derim, öperim çocuğumu, yavrumu.
Bir de oturur okursun.
Allah'a emanet. Tabii.
Okumaz mı?
Tabii.
Anne vallahi yavaş gidiyorum, rahat et.
Tabii. Ha.
Allah korusun ya.
Bu yolu, ha, tabii bu yolu bilmiyorsun. Çift yol.
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Doğru. 5 saat de az değil.
Tabii canım. Muğla'ya kadar gittim.
Ha.
Daha önce.
Muğla burada.
Hayır. Muğla şehir merkezine. Bir gün Nigar İstanbul'a buradan Nigar'la bir kere gittik ya.
He he.
Sen o gün Bafa'ya diye gir Muğla yoluna. Bir baktım Muğla'nın içine girdik.
Allah.
Oradan İzmir'e çıktım. Bir saat fazla yol gittim.
He. Olsun. Canı sağ.
Onun için Muğla'ya kadar gittim. Orada da bir şey yok. Dümdüz yol.
Ama bu Muğla'dan mı? İzmir'den.
Muğla'dan Denizli, Antalya.
He, ta
Denizli'ye gelmeden. Yatağan'dan.
Denizli'ye uğramayacağım.
Yok. Ne oldu?
Orada buldum bezleri varmış da böyle örtü istiyordum bunlara.
E ne oldu? Burada da var işte.
Yok, bu pazarı bir tane örtü yok artık.
Ben çok güzel bir nazar boncuklu üstleri şilebez örtüler gördüm pazarda.
Şile bezi. O gün.
E, hay böyle şey üst.